Profilin artık sadece bir profil değil, konuşuyor. Oo, evet evet, theytab'la tanış. Profilin artık yaşayan, konuşan bir vitrin gibi. Özgeçmişin, yeteneklerin, hobilerin, hayallerin hepsi artık dijital sesinle ziyaretçilerini karşılıyor.
Merhaba, size kendi yapay zekanızı nasıl aktifleştirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle daha fazla seçeneğine tıklıyoruz. Ardından buradaki input bölümünden istediğimiz bilgiyi yapay zekaya veriyoruz. Ya da kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Yapay zekanın size verdiği cevabın bir önemi yok. İstediğiniz bilgiyi verdikten sonra üst bölümdeki üç noktaya tıklıyoruz, ardından profilde göster seçeneğine tıklıyoruz ve tamam diyoruz. İşte bu kadar. Test etmek için başka hesaptan profilinizi ziyaret edin.
Kendi yapay zekanı oluştur, ona kendini anlat, profilini gezenler asistanınla sohbet etsin. İster iş hayatını anlat, ister projelerini ya da sadece favori filmlerini paylaş. Sosyal medyada bir adım öne çıkmak istiyorsan theytab A I ile kendi dijital temsilcini yarat. Sen konuşmadan da seni anlatan bir asistanın olsun. Profilin konuşsun, senin yerine anlatmaya başlasın. theytab A I, profilin artık bir vitrin değil, sahne.